Oğuz abi burcu bize yol versin. Burada köpük lazım. En küçüğüm getirin buraya. Çarptım abi. Şu barın yanında yani. İçeriden girdik. Bir aralım oradan. Ya abi bunun şoförü kim?
Benim abi.
Bize burada köpük var mı? Tam köpük varsa bize çek bunu. Kaç yolcu var burada? Tam bize köpük.
Biri beslesin abi.
İnsan kaldı mı müdürüm?
Abi buraya gelsin bize aslan.
Maalesef sabah yedi otuz sularında otelin mutfak kısmında itfaiyenin ön tespitlerine göre elektrik panosundan bir yangın çıkmıştır. Seri şekilde hem itfaiye ekiplerimiz hem emniyet ekiplerimiz ve sağlık ekiplerimiz olaya müdahale etmiştir. Otelimizde yangının çıktığı saat itibariyle bulunan kırk dört odanın yirmi dört, on dört oda dolu, yirmi dörtte müşteri ve üç personel otelde o an itibariyle bulunduğu tespit edilmiştir. yirmi dört müşterimizin tamamı sıhhatli bir şekilde tahliye edilmiştir. üç personel dumandan etkilendiği için tedbir amaçlı olarak hastanede gözetim altındadır. Hastaneden aldığımız bilgi üçünde sağlık durumunun iyi olduğu yönündedir. Bununla geçmiş olsun diyoruz. Rabbim beterinden korusun.
Beraber otelin altına girdik. Büyük trafo var, elektrik trafosu. Ondan tutuşmuş, yayılmış. Şu anda söndü. Bütün katlardaki vatandaşlarımızı, misafirlerimizi de aldık, tahliye ettik.
Tahliye.
Şu anda bir durum yok, kötü bir durum yok. Ee, arkadaşlarımız son şeylerini yapıyor, kontrollerini yapıyor.
Hı hı. Hastanedeki üç kişi personel.
Durumu iyi.
Durumları iyi, şükür olsun da.
Durumu iyi.
Evet.
İyi. Bir problem yok.
Üç personel mi, misafirlerimizde de var mı?
Bizden değil.
Personel sayı var.
Üçü de personel.
Personel.
Üçte personel.
Personel.
Personelden
Şey, otel
Şeyin otel, otel
kastım ki otel personeli.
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 Otel personeli.
Otel personeli.
Hı hı.
Hı hı.
Öyle şu anda e, kontrol altına aldık efendim.
Bundan geçmiş olsun. Yani.
Amin.
Panikle fazla dumandan etkilenmiş.